Hocam şeyi soracaktım. Dünyanın en uzun süreli hanedanı Habsburglar mı?
Habsburglar.
Osmanlılar ondan sonra mı geliyor?
Hayır. Habsburglardan daha eski olanlar Bourbonlardır.
Hmm.
Bizimki ondan sonra gelir. Bourbonlardan daha eski olan Japonlar tabii çok.
Hmm.
Fakat Bourbonlar kırılmıştır kaç kere. Yani Valois kolu vardır, şey kolu vardır, kırılmıştır.
Hmm. Evet.
Yani böyle kadından geçme yollarla falan olmaz bu aslında ama peki diyorum ki Bourbon.
Hmm.
Capet Bourbon denir zaten biliyorsun.
Hmm.
Capet'le başlar. Öyle bir eskilik. Osmanlılar kesintisiz olarak 13. asırdan beri ortadadırlar.
Hmm. Habsburglarda da kırılma var.
Hocam ses sorunu çözüldü mü tam bilmiyorum ama Çinliler peki?
Habsburglarda zaten var.
Tek hanedan yok ki.
Çinlilerin bir sürü hanedanı var. Japonlar kırılmamıştır.
Dünya kadar.
Hmm.
Çinlilerin bir sürü var ya. En son Mançular geldi. Mançular Çinli bile değil biliyorsun. Kuzeydeki barbarlardan biri.
Ama şey, Hessenler, Hessen.
Efendim? Yok efendim, o köylü hanedanlar. Habsburglar kırıldı diyor.
Hessen.
Hesse evet.
Hesse,
Hesse Darmstadt evet.
Darmstadt,
Çariçe'nin çıktığı aile evet.
ona demedim yavaş söyledi.
Hayır, yani burada köylü ya da
Köylü demene dedim.
Niye
aristokrat ayrımı
Fazla Hessen.
demeyeyim ya, köylü aileler vardır.
yapmıyoruz. Ne kadar uzun sürdüğünü ayrım.
Köylü hanedanlar vardır. Yani efendime söyleyeyim işte 5-10 tane köyü yahut 50'ye çıkmış falan. Yani o herkesin bir hiyerarşisi var. Şimdi hiç Bourbonlarla Hesseler aynı şeyin içine konur mu?
Efendimiz.
Bu hukuken,
Şimdi bu da böyle Hesselere şimdi bu hafta.
hayır hukuken bunun yeri vardır. Bunu bilerek konuşalım.
Evet. Onlar beşinci.
Şimdi bak, Osmanlı İmparatorluğu parçalanıyor.
Beşincilik.
Ortaya ne çıktı? Bulgaristan çıktı, Yunanistan çıktı.
Hmm.
Bunlar zavallılar Cumhuriyet diye başladılar <laughs> olaya. Bir müddet sonra hadi oradan size Cumhuriyet falan yaramaz dendi kongrelerde.
Hmm.
Bunların başına bir yerlerden hanedan geliyor. Bak orada bir ilke var. Onu bilmek lazım. Concert European adına konmuştur bu. Avrupa uyumu.
Hmm.
Biz de üyesiyiz onun. Büyük ailelerden adam getirmeyeceksiniz.
Hmm.
Tamam mı? Yani ne şeyden, Habsburglardan, ne Bourbonlardan, ne Osmanlı'dan bunlara adam gelmez.
Hmm.
Hatta Savoy hanedanından, büyük devletler.
Hmm.
Ya kim gelir? İşte o Almanlar gelir böyle. Bir takım Hesse yok bilmem ne falan filan. Yani onun için bunlar şey değil. Tabii ki buralardan insanlar evlenmiştir. Sizin Hesse Darmstadt dediğiniz Hannover'le bir başka köylülerle akraba olmuştur. Buradan kim çıkmıştır? Victoria'nın torunları. Bir ara böyle resim çekiliyor.
Şimdi ha.
Victoria'nın etrafında bütün Avrupa var.